Evet, Bismillahirrahmanirrahim Allahu Ekber deyin. Açın bakalım, kafalarınızı kaldırın. Bakın Kabe'ye. Özlemle baktığınız, hasretle yandığınız Kabe'mize bakın bakalım. Kabe-i Muazzama'yı ilk görüyorsunuz. Allah bütün dualarınızı kabul eylesin. Rabbim ilk duaları kabul ediyor. Gördüğünüz ilk şu muazzam nuru telaffuz edin. Yaşayın bu anı. Allahu Azimüşşan bütün dualarınızı kabul ettiğini söylüyor. İlk anda yapılan dualar kıymetli dualardır. Allah'ınızdan isteyin. Rabbimizden isteyin. Kıblegahımız, namazgahımız, kıblemize geldik. Açın gözlerinizi, bakın bakalım. İlk bakıştaki dualar kıymetli dualardır. Rabbinizden çoluğunuz çocuğunuz için hayır isteyin. Haneleriniz için, evleriniz için hayır isteyin. Memleketimiz için hayır isteyin. Çocuklarınız için hayır isteyin. Ya Rabbi deyin. Ya Rabbi, benim yaratılışımı güzel kıldığın gibi ahlakımı da güzelleştir deyin bakalım. Aileniz için, çocuklarınız için hayırlı bereketli günler isteyin bakalım. Kabe'yi ilk kez görüyorsunuz. Kabe'de ilk gördükte, ilk görüşte yapılan dualar en kıymetli dualardır. Rabbim kabul edeceğini söylüyor. Rabbimizin vaadi gerçektir. Siz de Rabbinizden isteyin. Bismillahu Allahu Ekber. Bu anı doyasıya yaşayın bakalım. Memleketimiz için, kasabamız için, Sultanhanı için, Aksaray'ımız için, ülkemiz için, milletimiz için, İslam alem için dua edin. Bizden dua isteyen kardeşlerimiz var. Bizden selam götür diyen kardeşlerimiz var. Cümlesi için dua ediniz. Rabbim cümle kardeşlerimizi bu mübarek topraklara eriştirsin inşallah.
İnşallah.
Evet, Rabbimizden isteyiniz. Rabbimiz buralara sizlere eriştirdiği için Rabbimize sonsuz kez şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Allahu Azimüşşan cümle kardeşlerimize nasip eylesin. Rabbim Teala cümle kardeşlerimize nasip eylesin. Tamam, devam ediyoruz. Devam ediyoruz ve ilk tavafımıza, ilk sayimize başlayacağız. Hadi bakalım. Ya Allah. Kabe-i Muazzama'yı ilk görüş, en kıymetli duygular şu an.
Evet, devam edin. Aksaray grubu gelsin bakayım. Orada beklemeyin. Gelin bu tarafa artık. Tamam. İlk tavafa başlatıyorum. Evet, bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Tamam artık. Tavafa başlayacağız. Hemen gelin artık. Bismillahu Allahu Ekber. Allah'ım, senin rızan için,
Allah'ım, senin rızan için umremin
umremin, tavafını yapmak istiyorum. Bunu bana kolaylaştır ve kabul eyle. Herkes kendi fiilen, lisanen söylemesi lazım. Allah'ım, senin rızan için, umremin tavafını yapmak istiyorum.
Allah'ım, senin rızan için umremin
Bunu bana kolaylaştır, ve kabul eyle.
bunu bana kolaylaştır Kabul eyle.
Sağ elinizle selamlayın bakalım Kabe'yi. Bismillahu Allahu Ekber. Tüm muratlarınızı, dileklerinizi söyleyin Rabbinize. Tüm dileklerinizi söyleyin Rabbinize. Sizlere selam gönderen, dua etmenizi isteyen komşularınıza, dostlarınıza dua edin bakalım. İlk görüş, ilk tamamlama sonlandı. Tavafa başlıyoruz.
Günahlarımızdan arındır ya Rabbi. Ya Rabbi. Dolu gönder ya Rabbi.
Tavaf namaz demektir. Namazda nasılsak tavafta da öyle yapacağız. Dünya kelamı konuşmayacağız. Şimdi tavafa başlıyoruz. Allahu Azimüşşan bizi de izleyen cümle kardeşlerime, dostlarımıza, akrabalarımıza buralara gelmeyi nasip eylesin inşallah Teala. Allah cümle komşularımıza afiyet ihsan eylesin. Bereket ihsan eylesin. İyilik ihsan eylesin. Hayır ihsan eylesin inşallah. Rabbim Teala buralara arzu eden ama gelemeyen cümle kardeşlerimize fırsatlar tanısın. Rabbim gelemeyen kardeşlerimize imkan kapıları açsın inşallah. Rabbim herkese nasip eylesin. Çocuklarınıza, ailelerinize, torunlarınıza Rabbim buraları nasip eylesin. Rabbim Teala ülkemize bölmeye çalışanlara şu Kabe-i Muazzama yüzü suyu hürmetine kahru perişan eylesin. Ülkemizi böldürmesin inşallah. Rabbim ülkemizi böldürmesin inşallah. Milletimizi böldürmesin inşallah. Rabbim bizleri daim olarak Müslümanları muzaffer eylesin inşallah. Rabbim cümle kardeşlerimize ve Müslümanlara hayırlar, iyilikler, güzellikler nasip eylesin inşallah. Şu anda Kabe-i Muazzama'yı gördünüz. Rabbim Teala hayırlarınızı, dualarınızı, İbadetlerinizi kabul eylesin inşallah.
Amin.
Evet, ilk tavafa başlıyoruz.
Elimi süreyim Allah aşkına.
Tamam, elini sürdüreceğim, Kabe'ye sürdüreceğim. Şimdi tavafa başlıyoruz. Hadi, hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hayırlı akşamlar.